Bastım, yine çift basacaksın. Çapraz. Bunu atlarken yine çapraz düşmen lazım. Belden aşağısı dönecek. Çift bastım buraya, tamam mı?
Ben İbrahim Sondur. Burada Besyo öğretmenliği için hazırlık yapmaktayız. Çeşitli parkur ve aktiviteler yapmaktayız. Ee, bu parkurları Gençlik Kültür Merkezi'nin öğretmenlerin gözetimi altında yapmaktayız. Bu imkanları bize sunan Sayın Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'a teşekkür ediyoruz.
Ve Besyo Beden Eğitimi Öğretmenliği için çalışıyoruz. Burada çeşitli spor aktiviteleri, parkurlar şeklinde çalışıyoruz. Kültür ve Gençlik Merkezi hocalarımıza ve Harran Belediye Başkanımız Mahmut Özyavuz'a teşekkür ediyoruz.
Beden eğitimi öğretmenliğine hazırlanıyorum. Burada beden eğitimi, par, e, polislik, bekçilik parkurları bulunuyor. Başta Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'a sağladığı bu imkanlardan dolayı ona teşekkür ediyoruz.